Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu video vasıtasıyla da nasip olursa YouTube'a geri dönüyorum. İnşallah düzenli olarak tam yüzde yüz söz veremesem de içerik üretmeye devam edeceğim inşallah.
Ömer Hocam, Ömer Hocam, iki yıldır nerelerdesiniz? Neden video yapmadınız?
İki yıldır epey yoğun bir düzen içerisindeydim. D H B T kampı olsun, müftülük işleri şudur budur. Yani bir sürü anlatamayacağım kadar birçok iş vardı. Bir yandan gerçekten ihtiyacım olan ürünleri değiştirdim. Onlardan bahsedeyim. Bunu Boya'nın bir mikrofonuydu. B V W M beş şeklinde. Bu şu anda da kalite olacağı üzere çok da kaliteli değildi. Ultra kaliteli değildi. Ama ve lakin değiştirmek istedim. Hem de eşim de kullanacak. Ee, ve de diğer al-, almış olduğum e, mikrofon biraz daha kaliteli. Tabii ki ben sabırsızlığımdan dolayı açtım maalesef ki. Şimdi size açmadım desem yalan olur. Zaten bunları bir iki hafta oluyor alanları. Şu üç tane cihazı, ışığı, lensi ve e, bunu iki üç hafta kadar oluyor. Drone'u ise beş altı ay kadar oldu ama nasip kısmet diyelim inşallah. Bugüneymiş onların tanıtımı yapmak. Bunların özelde herhangi bir şekilde tanıtımını isterseniz kıymetli arkadaşlar onları da yapabiliriz. E, biliyorsunuz ki hobi olarak teknolojiyi gerçekten çok seviyorum. Gerçekten bu konuda bir şeyler yapmak hoşuma gidiyor. Evet, bu Saramonic bir mikrofon arkadaşlar. En son çıkan modellerinden. Şöyle hiç okumadığımız kitapları var tabii ki. Ben bunlara çok takılmayacağım. Çünkü bu videonun amacı sadece bunlar.
Koca D H B T kampı nasıl geçti? Ne kadar sürdü? Neler yaptın? Nasıl hissediyorsun?
D H B T kampı bayağı bir yoğun geçti. Geçen Kasım'da başlamıştık. Yarın nasip olursa bu videoyu çektiğim günün ertesi gününde sizler D H B T'ye girmiş olacaksınız. Bu videoyu izleyenler zaten D H B T ve mülakatla ilgili olduğu için D H B T'ye girmiş olacaksınız inşallah kıymetli arkadaşlar. Bu şekilde geçti. Bunun içerisinden bir telefona takılması için bir aparat çıkıyor. Şu şekilde göstereyim. Böyle bir çift mikrofon çıkıyor. Buradan alır almaz şu şekilde açılıyor. Evet, bakalım hangimizinki. Evet, bu eşimin mikrofonu. Bu eşim kullanacağı için onun fotoğrafını koymuştuk. Şu da benim mikrofonum kıymetli arkadaşlar. Bunun güzel bir özelliği varsa da şöyle göstereyim. Buraya istediğiniz logoyu koyduğunuz zaman güzel bir şekilde sizlere onu göstertebiliyor. Şöyle bir bağlantısı var. Çok basit aslında. Sesten dolayı problem yaşadığım için hemen bu eski mikrofonu ile yeni mikrofonu değiştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu mikrofonun özelliklerinden bir tanesi iki tane. Mesela bende bu bir tane olduğu için sadece bir kişi konuşabiliyordu. Diğerinde artık nasıl ses alabilirseniz böyle uzatmak vesaire gerekiyordu. Şu anda bununla beraber iki kişi konuşabilecek inşallah diye düşünüyorum. Bunun yanında şöyle böyle bir kıskaçlı düzeneği var ama gömlekte vesairede kötü olduğu için ben onu kullanmıyorum. Yanında pek bir şey de yok arkadaşlar. Yani bir de dead cat dedikleri ölü, ölü kedi falan var. Yanında bir tane de şarj kablosu vermişler. O kadar.
Ömer Hocam, bundan sonra nasıl Videolar gelecek kanalda?
Bundan sonra nasip olursa sınavlarla ilgili, blog, motivasyon, biraz daha dışarıya doğru açılmayla ilgili videolar da gelmeye çalışacak inşallah. Bir de Sony makinelerin ultra hızlı şarjı bittiği için şöyle bir pil almıştım arkadaşlar. Ekstra bir pilimiz daha oldu. Ee, bu da böyle geçmiş olalım. Bir diğeri arkadaşlar şöyle bir ışık aldım. Yani arka planda ışık oyunları yapmasını çok seviyorum gerçekten. Ee, böyle bir cihaz. Bunun yanında sadece bir tane kablosu var. Onun haricinde hiçbir şeysi yok yanında. Şu mıknatısları var. Geçen gün bunu fark ettim. Dediğim gibi iki üç hafta olduğu için alalı. O mıknatıs sayesinde istediğimiz bölgeye yapıştırabiliyoruz. Evet, şimdi ise sevgili arkadaşlar drone ile devam edelim. Dediğim gibi daha önce açtığım için sevgili arkadaşlar, bunun içerisinde sadece yedek pervaneleri vesaire var. Bir de yedek pili var. Ee, şöyle yedek şeyler arasında, yedekler arasında şu şekilde kaç tane de yedi sekiz tane olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneymiş. altı çift pervane yanında veriyorlar. Ben daha önce bir Adana maceram olmuştu. Adana maceramın da videonun en sonunda videosunu göstertirim. Yani bu videonun en sonunda görüntülerini göstertirim. En sonunda şey yapmıştım. Bir kez drone'u tellere taktığımdan dolayı böyle bir sıkıntı da geçti başımızdan. Şimdi onunla alakalı ufak tefek bilgilendirmeler vereyim. Dediğim gibi Pro versiyonu olduğu için sevgili arkadaşlar yanında üç tane batarya ile beraber geliyor. Ee, hemen onu da göstereyim. Evet, bu ekranlı modeli sevgili arkadaşlar. Şöyle o açılırken buradan da bakabiliriz. Şu şekilde aslında bir cebe sığacak kadar. Benim elim biraz büyük ama normalde bir cep telefonu kadar büyüklüğü var kanatlarını açmadığınız zaman. Bu da bu şekilde bir ihtiyacımız listesinde başında yer alıyordu. Ee, tabii ki yıllar sonra almak da nasip oldu sevgili arkadaşlar. Şu şekilde de üç tane pili var. Her pili de ortalama yirmi yirmi beş maksimum otuz dakika kadar gidiyor. üç tane pil de sevgili arkadaşlar bir çekim için epey de yeterli. Zaten çok bir çekim yapamadım. yapamadım. Instagram'dan takip ediyorsanız şayet orada en fazla bir tane ya da iki tane Reels'ta bunu kullandığımı gör-, göreceksiniz. Son olarak da sevgili arkadaşlar geldik lensimize. Ee, şimdi onu da göstereyim. Dediğim gibi diyaframı f iki sekiz olduğu için, e, şu anda bunu çeken, beni çeken lens de biraz daha dar açı. Hatta ona geçmeden bir de flaşımız var. Onu da göstereyim. Akülü bir flash aldım. Aslında bu para flash olarak da geçiyor. Epey de bir büyük. Godox'un bu da yine. E, tabii ki hiçbirisi şey değil. Sponsorlu falan filan değil kesinlikle. Kendi e, emeklerimizle aldık. Şöyle bir pili var. Bunun tamamı pil olduğu için şurada da işletim e, iş sistemleri vesaire, pili nasıl dengeleyeceği, nasıl e, buna göre güç verebileceği ile ilgili. Şunu da şu şekilde takıyoruz. Mesela bunun da kapak fotoğrafı olmak üzere e, tamamı nasip olursa bunlarla çekilmeye devam edecek. Tabii ki şu e, ışıklarımı ben alalı aşağı yukarı ne kadar zaman olmuştu? sekiz on yıl oldu. Şu beni çeken kamera Sony A altı bin beş yüz. Onu da yaklaşık dört yıl önce almıştım. Bu şekilde bir aslında cihaz ortamı aydınlatmaya yönelik. Şu şekilde de pil seviyelerini göstertiyor. Buradan da ayırabiliyorsunuz. Benim yine bir tane daha Godox flaşım var. Onunla da senkron olabiliyor.
Valla bol bol program yapıyoruz, bol bol planlama yapıyoruz. Çünkü gerçekten zor oluyor diğer türlü yetişmek ya. Hele yani şimdi e, işten çıkıyorsun saat beşte, akşam bir iş oluyor, farklı bir iş oluyor, farklı bir problem oluyor. Hemen arıyorlar, ona yetişmeye çalışıyorsun. Ondan sonra ev işleri, Beranur ve eşim e, o ara epey bir sıkıntılı oluyor ama Allah'ın izniyle yani şey olmaya başladı ya, defterler bitiriyorum arkadaşlar. Planlama defterleri bitiriyorum. Yani normalde ben ne yapardım? İşte bugün yapacağım işler şunlar bunlar falan derdim ve ondan sonra bunu yapacağım, bunu yapacağım derdim ve olay biterdi. Ama ve lakin şu anda planlama defterleri bitirmek düzeyine geldik kıymetli arkadaşlar. Ee, o da güzel gidiyor, zevkli gidiyor. Sorudan sonra şöyle hemen araya gireyim. Bu da böyle Tamron'un bir lensi sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bunu alma amacım bir tanesi. Bunu alma amacım aslında biraz daha geniş açıya sahip olmak. Bir de bunun şeyleri daha yumuşak, renkleri daha yumuşak. Şimdi lensi e, değiştirip devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu andan itibaren yeni e, lensle, yeni mikrofonla, yeni ışıkla beraber bizleri görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. E, bu geçtiğimiz iki sene gerçekten inanılmaz yorucuydu. İnanılmaz derecede kalabalıktı, başımız olsun. Her, her türlü kalabalıktı yani arkadaşlar. Mesela diyelim ki saat beşten sonra eve geliyorum ya. beşten sonra Beranur bir yandan, çünkü çok aşırı ilgi isteyen bir çocuk maşallah. E, dualar ederseniz e, müteşekkir oluruz. E, Beranur'a bakma meselesi var. Ondan sonra akşam yemeği meselesi var. Ondan sonra ister istemez eşimizle ilgilenmemiz gerekiyor. Gerçekten çok yoğun bir gündü. beşten sonra geldiğimiz zaman Beranur'a da bakma yükümlülüğümüz var. Ondan sonra akşam yemeği yemememiz lazım. Ve sırasıyla şimdi eşimin işi oluyor doktora yaptığından dolayı şu anda ders döneminde. O zaman diliminde ben bakıyorum. Ondan sonra benim derslerim oluyor. Benim D H B T kampım olduğundan dolayı bu zamana kadar. Ondan sonra paylaşım olarak Beranur'a bakıyoruz. Tabii ki bu şekilde ilerlemeye devam ediyor tabii ki. Çok yoğun bir zaman dilimi geçirdik bu iki sene boyunca. Şimdi D H B T kampı da olmayacağı için iki bin yirmi dört yılı gerçekten hem eşim için hem de benim için inanılmaz yoğun senelerden bir tanesiydi.
Şimdi ben de en
iki bin yirmi üç yılı için bunu en son görüşmüştük eşimle beraber. E, demiştik ya iki bin yirmi üç bizim için çok yoğun geçti. iki bin yirmi dört yılı için şu anda dokuzuncu ayın sonlarına doğru yanaşırken bunu konuşuyoruz. Gerçekten bu iki bin yirmi dört yılı gerçekten bizler için inanılmaz derecede yoğun geçmiş. Şöyle insan geriye dönüp baktığı zaman biraz daha gerçekten e, hem eşimin hem de benim en yoğun yıllarımdan bir tanesiydi. Bu arada sizlere bir müjde olarak eskisi gibi sadece D H B T mülakata yönelik değil de nasip olursa bu arada din psikolojisi alanında yüksek lisans yapıyorum. Onunla ilgili, derslerle ilgili, ondan sonra yüksek lisans doktora süreçleriyle ilgili bilgilendirmeler yapmaya çalışacağım bu kanalda. Ondan sonra ve buna mukabil de biraz daha günlük hayatla ilgili, biraz daha vloglar, biraz daha günlük hayatla ilgili de bilgilendirmeleri bu kanalda bulabileceksiniz nasip olursa. Tabii çok aşırı bir yoğun zaman dilimi geçiriyoruz. Kah burada olabilir, kah burada oturduğum zaman ya da oturamadığım zaman çekilebilir bu videolar. Tam olarak yerini zamanını bilmiyorum ama inşallah bunları da yetiştirmeye çalışacağım. Evet, şunu şöyle koyayım, yerinde durmuyorlar.
Çünkü dursanıza kardeşim. Bundan sonra nasip olursa sevgili arkadaşlar daha detaylı bir şekilde kendi günlük hayatımla ilgili olsun, biraz daha teknolojiyle ilgili bilgilendirmeler yapmayı düşünüyorum. Hah, bu da eski lensimi de göstereyim. Bu da gariban gariban kenardan bakıyor sevgili arkadaşlar. Şöyle otuz milimetre bir dört. Bunu da iki bin on dokuz yılı olması lazım kıymetli arkadaşlar. Şu parasoleyi, parasoley dediğimiz cihazda sevgili arkadaşlar karşıdan ışık vurduğu zaman kırılmamasını sağlıyor. Bu vesileyle görüntünün daha kaliteli olmasını sağlıyor. Özellikle güneşli ortamlarda. Arkadaşlar bu video vesilesiyle sevgili arkadaşlar nasip olursa daha güzel bir şekilde özellikle haftalık olarak devam ettirmeyi planlıyorum videolarımı. Bu şekilde teknolojiye dediğim gibi az önce de zikrettiğim üzere teknolojiye biraz daha ağırlık verip bu konuda yani gerçekten de ilgi odaklarımdan bir tanesi günlük hayatta teknolojiyi olabildiğince kullanabilmek, e, olabildiğince hayatımıza tatbik edebilmek. Bunlarla ilgili de videolar nasip olursa bu video vesilesiyle ilan etmiş olayım. E, Gelecek inşallah. Bir de arkadaşlar bu süre zarfı içerisinde, bu yoğunluk içerisinde İngilizce diye bir e, açılımımız daha oldu. Elhamdülillah eşim o İngilizce serüvenini atlattı ama biz daha yeni başladık. Daha şöyle birkaç hafta çalışabildim. Birkaç sınava girdim deneme amacıyla ama çok da ultra başarılı olduğum söylenemez. Sadece otuz, otuz puan almıştım. Bu video yayınlandıktan sonra nasip olursa benim bir İngilizce serüvenim olacak. Amacım şöyle böyle şöyle bir güzel yoğun bir şekilde çalışıp şöyle elli beşin üzerinde bir puan alıp kenara bırakmak yönünde olacak nasip olursa. Bakalım nasip olursa bunlarla ilgili İngilizce öğrenme serüvenimle ilgili de bilgilendirmeleri yapmış olacağım inşallah bu videoda. Bu İngilizce serüvenimle ilgili de tecrübelerimi paylaşmaya çalışacağım inşallah bu kanalda. Sizin bu ürünlerle ilgili olsun ya da diğer ilgi alanlarımla olsun sorularınız varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Bunlarla ilgili de video yapmaya çalışırım inşallah. Benim aklımda gerçekten inanılmaz derecede şu anda video fikirleri var inşallah. Daha önce Instagram'dan duyurusunu yapmıştım. Arkadaşlarımız video fikirleri vermişti. Benim şahsi olarak e, ayarlamış olduğum, planlamış olduğum video fikirleri var. Bunları da nasip olursa peyderpey olarak yüklemeye, çekmeye devam edeceğim inşallah. Özellikle inşallah siz de bana hatırlatın. Haftalık olarak devam etsin bu videolar. Bu video biraz daha şey oldu. E, alelacele oldu. Onun için hakkınızı helal edin inşallah. Çünkü gerçekten e, bu zaman dilimim vardı. Bu süre zarfı içerisinde nasip olursa bir sonraki videolarda e, biraz daha bu kolay ekipmanlarla beraber e, daha taşınabilir olduğundan dolayı sevgili arkadaşlar daha kolay, daha güzel bir şekilde videolarda gelecek sevgili arkadaşlar. E, gelecek videolardan haberdar olmak için şimdiden abone olup bu videoyu da beğenirseniz inşallah görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Sorularınız varsa aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.